En kolay yaptığımız ve en ağır sorumlu olan günahlardan biridir. Ayet-i Kerime'de Hucurat Suresinde ve la yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum on ikinci ayet ve la yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kula lahme ahihi meyten fekerihtumuh ayeti kerimesi bir kısmınızın ve la tecessesu ayetin başında tecessüs etmeyin, yani birbirinizi merak etmeyin, yani açık aramayın, ayıp aramayın, kusur aramayın. Bunlardan vazgeçin diyor. Tecessüs etmek, casusluk yapmak, kişilerin karakteri üzerine, şahsiyetleri üzerine, özel hayatları üzerine, efendim benzeri konularda tecessüs etmeyin diyor Kur'an-ı Kerim. Başka bir ayetin devamında ise ve la yagtab ba'dukum ba'da bir kısmınız diğer bir kısmınızı gıybet etmesin diyor Peygamberimiz. Gıybeti haram kılıyor. Hatta devam ediyor. Eyuhibbu ahadukum herhangi birinizin hoşuna gider mi en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu, ölmüş kardeşinizin kardeşinin etini yemek hoşunuza gider mi? No dedi Kur'an-ı Kerim. Siz tiksindiniz mi diye ifade etti. Bu nedenle de dikkatli olmak gerekir ve gıybetten uzak durmak gerekir. Gıybetle ilgili bu ayeti kerimenin, bu Hucurat on ikinci ayetin iniş sebebiyle ilgili e, ilginç rivayetler var ama ben birini ben paylaşmak istiyorum. E, engin sabrınıza, e, <laughs> tahammülünüze efendim e, sığınarak. Sahabeler bir yolculuk yapıyorlar. İki önemli sahabi. İsimlerini söylemek istemiyorum doğrusu. Onlar hakkında kötü bir zan oluşmasın diye endişem var. Onun için çok büyük iki sahabi diye söyleyeyim. İki sahabi, onlar da yola çıkıyorlar ama bunlar yanlarına Selman-i Farisi alıyorlar. İranlı Selman'ı alıyorlar. Selman çok güçlü olan bir sahabi değil, yoksul bir sahabi. Ona para veriyorlar tabii ki. İşlerinde ona yardımcı olsunlar diye. Selman da çadır kuruyor yolda, yemek yapıyor, yemek pişiriyor, onlara geliyor, götürüyor. Yani hem arkadaşlık yapıyor hem de biraz hizmetlerini görüyor. Ama onun karşılığında da parasını da alıyor tabii ki bunun karşılığında. Bir seferde bir yere geliyorlar. Bu ayetin iniş sebebi olduğu söyleniyor bu olay. Bir yere geliyorlar, orada dinleniyorlar sevgili izleyicilerim. Selman'ı arıyor bu iki büyük sahabi ama Hazreti Selman yok. Yani bu iki sahabi de peygambere çok yakın iki sahabi. E, bakıyorlar ki Selman yok. Onlardan biri ötekine diyor ki yani Selman uyuyakaldı herhalde yine. Öteki de evet herhalde Selman uyuyakaldı. Zaten iş böyle sıkışınca da Selman'ı bulmak zor diye biraz böyle Selman'ın arkasında konuşuyorlar. Biraz Selman çekiştiriliyor yani kurbanı, kurbanı oldum Hazreti Selman'ın. E o Selman'ı çekiştirenlerin de ayak tozu olamam ben. Yani hicap duyarım. Onun için onların adını vermedim ki yanlış bir kanaat sahibi olunmasın onlarla ilgili.
Derken böyle konuşurlarken Selman geldi. Ama vakit, vakit geçti. Yani bir iki saat, üç saattir konuldu. Onlar da çadırı kurdular belki. Dinlenirlerken Selman geldi, özür diledi. Dedi ki Hazreti Selman Efendimiz, ben dedi biraz uyuyakalmışım, yorgundum dedi. Kusura bakmayın yeni geldim. Dediler ki tamamdır peki ee, ama sen şu kabı al dediler. Ona bir tencere verdiler. Gidin peygamberimizin oradan bize yemek getir dediler. Yemek getir. Çünkü peygamberimiz yolculukta herkes yemeğini yapsın derdi. Ama e, esas karargahın başı olarak peygamberimiz kendi ana çadırında da yemek pişirtirdi. Yemek yapamayanlar oradan yemek alırlardı. Yapabilenler de kendileri yaparlardı. Hazreti Selman, dikkat edin lütfen. Elindeki tencereyle, elindeki tencereyle Hazreti Selman, Hazreti Peygamber'in yanından yemek almak için sıraya girdi. Biraz sonra biraz sonra sıra Selman'a geldi. Hazreti Selman getirdi ve tabağı peygambere uzattı. Hazreti Peygamber bazen etleri falan kendi eliyle dağıtırdı. Yemeği kendi eliyle dağıtırdı. Bazen oraya denetlerdi, kontrol ederdi. Hazreti Peygamber Selman'a baktı. Hayırdır Selman dedi, ne istiyorsun? Hazreti Selman dedi ki ya Resulallah yemek istiyorum dedi. Yemek istiyorum. Kime istiyorsun dedi. İki arkadaşınıza dedi. İki dostunuza istiyorum dedi. Onlar dedi yemek yemediler. Ben onun için onlar için istiyorum dedi. Hazreti Peygamber Selman'a baktı. Dedi ki onlara yemek yok dedi. Onlara yemek yok dedi. Onlar tokturlar dedi. Onların yemeğe ihtiyacı yok. Hazreti Selman hayret etti. Nasıl onların yemeğe ihtiyacı yok? Onların nasıl yemeğe ihtiyacı yok? Yemediler. Çünkü yemeği Selman pişirecekti. Hazreti Selman, İranlı Selman. Ama Hazreti Peygamber diyor ki onların yemeğe ihtiyacı yok. Yemeği alamadan Selman geri döndü ki peygamber çadırından geri dönülmesi mümkün değil. Hazreti Peygamber çadırına biri gidecek ve peygamber diyecek ki yemek yok. Bu, bu, bu eşyanın tabiatına aykırı yani. Ol, olabilecek, görünebilecek bir olay değil. Hazreti Selman hayret etti ve döndü tabağı boş bir şekilde o iki dostun yanına vardı. Onlar da hayret ettiler. Ne oldu dediler. Hazreti Selman dedi ki Resulullah size yemek vermedi. Nasıl yemek vermedi? Sizin yemek yediğinizi söyledi dedi. Bilemiyorum ki. Birbirlerine baktılar. Yapılanı anladılar aslında. Biraz o iki kurban olduğum zat dediler ki Resulullah'a gidelim. Resulullah'a niye gidilir? Yanlışın düzeltilmesi için gidilir. Resulullah'a niye gidilir?
Özrü ifade etmek için gidilir, tövbe etmek için gidilir. Allah'a tövbe etmek için. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, tabi o da var. Bazı günahlar, günahkarlardan bahsederken Allah'a istiğfar ederler. Peygamber de onlara istiğfar eder, ederse لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Allah o zaman onları bağışlar diyor. Peygamberin onlar için dua etmesini Allah şart koşuyor. Hazreti Muhammed'in öyle yüce bir makamı var ki. Efendim gittiler Resulullah'ın yanına iki kadim dost. Peygamberin gözü gibi sevdiği iki dost ama peygamberin çizgisi böyle işte, kırmızı çizgisi var yani. Sarsar, silkeler bazen insanları. Dediler ki ya Resulallah, Selman'ı yemeksiz gönderdiniz ama bizim yemek yediğimizi söylediniz. Biz yemek yememiştik de acaba bilmediğimiz bir şey mi var? Efendimiz baktı onlara. O iki kadim dostuna baktı. Tek bir cümle söyledi. Tek bir cümle. Kainatı sarsacak kadar ağır bir cümle. Siz demin dedi Selman'ı yiyip bitirdiniz. Yetmedi mi dedi? Doymadınız mı? Siz demin Selman'ı yiyip bitirdiniz. Doymadınız mı? Tövbe ediyorlardı. Selman'dan helallik diliyorlardı. Selman'ın gıyabında konuşulmasını Hazreti Peygamber Selman'ın etini yemek olarak. Onun için siz etini yediniz ve doydunuz diyor. Yeter. Selman'ı üzmeyin. Hazreti Peygamber öyledir yani. Dokunmuşsa bir Müslümana, Müslümanın onuruna bir şey rahatsız etmişse Hazreti Peygamber silkeler böyle. Ayet bunun üzerine indi diyor. Ve la yagtab ba'dukum ba'da, hiçbiriniz diğerinizi gıybet etmesin. Bütün gıybetler